Çekiyor mu? Çekiyor. Merhaba. Sesim hemen nasıl değişiyor? Merhaba. Selamlar. Bugün Londra'da hava çok güzel. Ve şimdi çok popüler olan bir kafeye gidiyoruz. Cupcake dükkanı aslında. Şimdi gideceğimiz yerle alakalı da kısa bir bilgi vermek gerekirse Instagram'da çok popüler. Fazlasıyla pembe bir yer. Hatta önünde sıra falan oluyormuş. Ve şu an hafta sonu olduğu için sıraya denk gelmemek, rahat rahat video çekmek için sabahtan gitmek istedim. Gideceğimiz yer Chelsea şubesi. Galiba esas sıra Belgravia'daki şubesinde oluyor. 2019'da bir keki de ödül almış. Onu deneyimlemek istiyorum. Neymiş bakalım bu kadar övülen yer. Instagram'da çok popüler dediğim gibi. Göreceğiz. Sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Çay içmeye gidiyoruz sabah sabah.
<laughs> Çay içmeye gidiyoruz. Çay aslında her dakika içilir. Her zaman içilebilir bir şey çay.
Evet.
Ama İngilizlerin bu 5 çayı neymiş, ne değilmiş? Birazcık güzel bir yerde deneyim diyelim. Bizim neyimiz eksik?
Hiç. Biz de havalıyız.
Biz de havalıyız. <laughs> Biraz etrafı göstereyim. Ben bazı yorumlar aldım. <laughs> Şöyle bir efekt yapmazsam takipçim olmazmış şu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bunu yapmazsam
Bir ara şey vardı, kamerayı tokatlayanlar.
<laughs> evet, şöyle sallanıyorum.
Hatırladın mı? Böyle kamera sallıyor.
Siz gene de abone olun. Onları da yaparım. Daha güzel efektler de yaparım. Daha yolun başındayız. Şimdi bugünün konusu İngilizlerin beş çayı kültürü. Bu nasıl başlamış, nasıl gelenek haline gelmiş? Size bundan bahsedeceğim. Ondan önce şöyle bir şey söyleyebilirim. İngilizler çay içmekten dolayı çok gurur duyuyorlarmış kendileriyle.
Ve
Sanki bir tek kendileri içiyormuş gibi.
sanki bir tek kendileri içiyormuş gibi. Gelsinler Türkiye'ye, görsünler çay nasıl içilir. Ama okuduğum bir bilgiye göre kişi başı yıllık 2 kilo çay tüketiyorlarmış. Ve çayın onlara ulaşması da aslında 17. yüzyılı bulmuş. Yani buradaki ülkenin toprakları çay yetiştirmeye elverişli değil. O yüzden Avrupalı tüccarlar Çin'den getirip çayları satıyormuş ve altın, gümüş karşılığında satıyorlarmış. Böyle olunca çay da çok pahalıymış. Onlar da bu çay gittikçe bir alışkanlık haline gelmeye başlamış. Ve Çin'e birkaç adam göndererek çay fideleri nasıl yetişiyor bunu öğrenmişler. Çay fidelerini almışlar. Hindistan'a götürüp yetiştirmeye başlamışlar. Sanırım Seylan çayıydı. Böylelikle Hindistan'dan çaylar gelmeye başladıkça fiyatı da azalmış olmuş. Herkes de daha kolay, daha rahat çaya ulaşmaya başlamış. Sevdin mi bilgiyi?
Çok hoş bir bilgi.
Çok güzel. Şimdi yaklaştık ama hafta sonu geldiğimiz için sanırım sıra var. Sıra yokmuş. Evet. Şimdi alacaklarımız aslında belli.
Tamam.
Bir tane bu limon, raspberry ve rose'lu kekten istiyorum. Çünkü 2019'da ödül almış. Bir tane de Chocolate Heaven cupcake. Burada kahvaltı da mevcut. Ama biz bugün çay keyfi yapmaya geldik. Evet, siparişimiz geldi. Sütle birlikte çay, ödül almış kek ve güzel bir cupcake.
Ödül almamış bir cupcake.
Ödül almamış bir cupcake.
Her şey çok pembe.
Her şey evet aşırı pembe. Böyle süt de getirdiler.
Şimdi keklerimizi yedik. Bence çok tam matah kekler değildi. Yani şekerli suyla falan ıslatılmış gibi geldi. Sen kaç veriyorsun?
Bir. Kaç üzerinden?
<laughs> 10 üzerinden.
0.
0. Yok 2-3 falan. Şimdi sen de şey yapma.
Hayır yani şimdi buraya geliyorsun, diyorsun ki niye geldik buraya? İşte keki ödüllü, çayı şöyle, fincanı böyle, kaşığı öyle diye geldik.
Keki ödülü. Evet.
Ama geldiğimiz gibi çıkmadı.
Aynen. Şimdi bir de çay, burada çeşit çeşit çaylar vardı fakat en çay gibi olan şeyi seçmeye çalıştık. Diğerleri böyle meyveli, işte naneli, yaseminli öyle çaylardı. Şimdi çayıma birazcık süt koydum. Tadına bakacağım. Bence bu çayla uymadı. Sen de bakmak ister misin?
Ben hayır, ben denemem.
<laughs> Beğenmedim. Neyse. Bizim deneyimimiz belki bugünlük kötü oldu. Doğru çayla süt kombinasyonu olmadı. Ben öyle düşünüyorum şu an. Çünkü çay demli değil yani.
Ben Türkiye'de evde denemiştim. Normal bildiğin Çaykur Rize turist çayıyla sütü.
Starbucks'ın da çay lattesi güzel mesela. O da sütlü çay gibi ya.
Neyse tadı gayet güzeldi fakat buradaki çayın tadı herhalde çok aman aman iyi değil.
Evet, çok hafif bir çay. Buna şimdi süt katınca hiçbir şeye benzemedi yani. Şimdi konumuza gelelim. İngilizlerin bu beş çayı kültürü nasıl ortaya çıkmış? Ondan çok kısaca bahsedeyim. 18. yüzyılda akşam yemeği saatleri böyle geç saatlerde yeniyormuş. Ve 7. Bedford Düşesi Anna Maria akşam yemeğini bekleyene kadar acıkıyormuş. Böyle olunca kendisine işte bir parça ekmek, reçel, tereyağı, ufak sandviçler, kek ve çay getirilmesini istemiş. Ve bu onda bir alışkanlık haline gelmiş. Zamanla bu alışkanlığına arkadaşlarını da davet etmeye başlamış ve bu giderek yayılan bir etkinlik haline almış. Hatta öyle ki burjuva kadınlar bu etkinliği düzenlerken uzun eldivenler, tüylü şapkalar, uzun elbiseler giyip süslenip böyle bir şıklık yarışına da dönüştürmüşler. Hatta kral sarayında çay partileri vermeye başlamış. Bu şekilde 18. yüzyılda başlayan ve tüm ülkeyi etkisi altına alan bir etkinlik olmuş. Şu anda günümüzde de yaşlılar daha çok bunu yapıyormuş açıkçası. Çünkü son 10-20 senedir kahve daha popüler haline geldi. Gençler arasında çayın çok içildiğini düşünmüyorum. Öyle de bir şey okumuştum. Sen öyle bir şey gördün mü?
Gençler frappuccino seviyor.
<laughs> Gençler frappuccino seviyor artık. <laughs> O yüzden daha çok yaşlar arasında bu etkinlik devam ettiriliyormuş ama hala bu geleneği devam ettirmek için çok ünlü oteller birebir uygun olarak 5 çayı saatinde servis sunuyorlar. Biz de buraya gelip deneyimlemek istedik. 5 çayı saatinde gelmedik, sabah geldik keyif olsun diye.
İyi ki 5 çayında gelmemişiz.
İyi ki 5 çayında gelmemişiz ama burası çok kalabalık olacaktı belli ki. İçerisi için 40 dakika beklememizi söylediler. Biz de dışarıda oturalım dedik. Dışarısı içerisinin pembeliğinden birazcık daha uzak ama burada da neredeyse her şey pembe.
Asfalt, asfalt en azından.
<laughs> Asfaltı boyamamışlar Allah'a şükür. Tatlı bir yer. Yani buraya gelip fotoğraf çekebilirsiniz. Fena değildi yani keki açıkçası ama çok da abartılacak bir yanını bulamadım ben. Sen de öyle düşünüyor musun? Abartılacak bir yanı yok. Sadece görsel olarak.
Yok, hayır. Yok. Görsel olarak zaten bana uymuyor.
Görsel olarak sana uymuyor ama çok Instagram postu için birebir uygun bir görselleri var. Çok renkli. Şimdi şöyle el salla. İçeride görüşürüz. Geri geldim. <laughs> İçeri gitmeden önce şundan da bahsedeyim. Çay saatinin bir takım kuralları varmış. Bir iki tane ondan da söylemek istiyorum. Çay partisini düzenleyen ev sahibi çayları servis etmek durumundaymış ve demliğin masada bulunması hoş karşılanmazmış. Aynı zamanda masa ve sandalyelerin evin en huzurlu köşesinde olması istenirmiş. Bu bir şömine önü olabilir veya bir cam kenarı olabilir. Ha bir de şey neydi o? Yiyeceklerin, yani konan yiyeceklerden tadılması beklenirmiş. Yani her yiyecekten ev sahibi ne koymuşsa en azından bir tadına bakılması istenirmiş. Bu şekilde birkaç tane de beş çayına dair görgü kurallarından bahsetmiş olayım. İçeride görüşürüz.
Go with the butters, boo, you know how we do.
Evet, aldıklarımız 19 pound tuttu. 2.11 servis bedeli aldılar. Bu şekilde. Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.